Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde çizgi komutlarına başlayacağız. İki boyutlu çizimler oluşturmaya başlayacağız. Nelere bakacağız arkadaşlar bu derste? Point komutuna bakacağız. Line komutuna bakacağız. Midpoint Line, Spline, Equation Curve ve Bridge Curve komutlarına bakacağız. Neler oluyor bu komutlar? Nokta komutu, çizgi komutu, e, orta noktayla çizgi oluşturma, Spline, yani şöyle özetleyebilirim. Kontrol noktalarına sahip çizgi oluşturma diyebiliriz bunlar için. Eşitlikle eğri oluşturma, yani bir formülle eğri oluşturma. Aynı zamanda köprü eğrisi oluşturma komutlarına bakacağız. Bununla birlikte Project Geometry'ye de bakacağız. Bu da bir geometriyi yansıtmak gibi çevrilebilir. Hepsini inceleyeceğiz. Zaten hangi anlamlara geldiğini anlamış olacaksınız. İlk etapta noktayla başlayacağız. Nokta aslında çok çok önemli bir komut. Bazen çizim alanımıza dışarıdan bir görsel ekleyip o görseldeki şekilleri oluşturmak istediğimizde noktadan çok faydalanıyoruz. Örneğin bir logo aldınız. Üç boyutlu tasarımda bunu göstermek istiyorsunuz. Hani bir miktar kalıp üzerinde örnek veriyorum. Bir logo göstermek istiyorsunuz ve logo eğri bir ürü. İş yerinde resimlerden D X F formatında, yani çizim formatında dosya oluşturma e, programları yok ve internetten kullanmanıza izin verilmiyor virüs indirmeyin diye örnek veriyorum. E, böyle durumlarda ne yapacaksınız? Mecburen kendiniz yapmak zorunda kalacaksınız bazı dönüşümleri, eğer müşteriden istemeyecekseniz. E, dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Karmaşık geometriyi anlamlı hale getirmek için e, çizimler oluşturabilmemiz gerekiyor ve bunları da belli noktalarla oluşturuyoruz ve nokta komutunu bunu bu aşamada kullanıyoruz arkadaşlar. Faremizin sol tuşuna basarak noktaları oluşturabiliriz. Sonra sağ tuşa tıklayıp OK'ye basınca nokta komutunu deaktive ediyoruz arkadaşlar. Ve işimiz bittiyse belki silmemiz gerekebilir. O zaman da hepsini seçiyoruz arkadaşlar ve klavyemizden delete tuşuna basıyoruz. Yani siliyoruz. Tabii her programda karşınıza çıkmayacak bir konu var burada. Şimdi dikkat ederseniz tüm noktaları böyle seçtim ve sildim. Ne oldu? Merkez noktam da kayboldu. Onu da sildim. Yani bu diğer programlarda karşınıza çıkmaz. İlk defa bu progr- programı kullanıyorsanız da sizi şaşırtabilir. Ben ilk kullandığımda beni şaşırtmıştı. Yani nasıl olur, merkez noktam nasıl kaybolur falan diye.
Sol tarafta model ağacımız, yani unsur ağacımız üzerinde merkez noktası duruyor, center point. Şimdi üzerinde mouse'umu getirdiğimde zaten görüyorsunuz merkezde bir nokta beliriyor ama orada kalıcı değil. Bunu nasıl getireceğiz çizimin içine? Bunun için Project Geometry var. Project Geometry bizim unsur ağacımızda yer alan diğer e, çizim komutlarını veya var olan üç boyutlu gövdeleri, body'leri kullanarak referansları içeri aktarmamızı sağlıyor. Yani aslında biz başka bir e, çalışma yürüttükten sonra en son bir sketch açıp, yani bir çizim açıp daha önce yaptığımız adımlardan belli noktaları almak istiyorsak, parametrik tasarımlar yapmak istiyorsak, yani ilk başta bir tane önemli değeri verdik. Bundan sonra yaptığımız tüm adımlar bu ilk değere göre değişsin diyorsak, e, burada mutlaka kullanmamız gereken bir komut Project Geometry. Ne yaptık? Üzerine tıkladık. Sonra da Center Point'e tıkladık. Böylece komutu da Escape'e basıp E S C tuşuna basıp deaktive ediyorum. Gördüğünüz gibi artık noktamız burada. Yani eğer olur da yanlışlıkla silerseniz çok strese gerek yok. Ee, hemen geri getirebiliyoruz. Sonra Finish'e basıp çizimi kapatabiliriz. Sonra sıra geldi line komutuna. Şimdi çizgi komutu. Üzerine baktığımız zaman ikonun üzerinde iki tane nokta var mavi, maviyle belirtilmiş. Bir tane de çizgi var. Bu aslında bize şunu hatırlatıyor. Diyor ki bir çizgiyi oluşturmak için en az iki tane noktaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla ilk noktayı tıkladım. İkinciyi tıkladığım anda çizgim oluşuyor. Ama şöyle bir seçeneğim de var. Şimdi ben noktaya tıkladım. Çok güzel. Hatta şöyle yapalım. Merkez noktası üzerinden göstereyim. İlk noktamı neden gelmiyor bu? Hemen, evet geliyor aslında. Tamam. Snap mi yapmıyor sadece? Yok, yakaladı herhalde. Hemen yaklaşalım bakalım. Evet, yakalamışız. sıfır sıfırdayız. Güzel. Herhalde beyaz olduğu için göremedik. Şimdi tıkladıktan sonra bir maviyle e, vurgulanmış kutucuk var. İçerisinde milimetre yazıyor. Faremi sürüklediğimde artıp azalıyor, değişiyor. Ben tabii çok yakın olduğum için çok fazla değişmiyor bu değer. Biraz uzaklaşalım.
Evet, artık şu şekilde görüyorsunuz milimetreler değişiyor. Ben buraya klavyemden örneğin yirmi yazarsam bu otomatik olarak bizde milimetre seçili olduğu için milimetre biriminde yirmi milimetrelik bir değer oluşturacak. Sonra tab tuşuna bastığımda bu yirmi milimetrelik uzunluk değerimi sabitlemiş oldum. Yani belirtmiş oldum. Tab tuşuna basınca da diğer değere geçtik. Diğer değerimiz ne? Burada maviyle yine vurgulanmış şekilde görüyoruz. Faremizle de açı değerini değiştirebiliyoruz. Burası arkadaşlar açı değerini girdiğimiz yer. Buraya örnek veriyorum. kırk beş derece yazdım. Zaten standardımız derece olduğu için burada kırk beş dereceyi otomatik getirecek. Enter'a bastığım zaman artık ölçülü bir şekilde çizgimizi vermiş oluyoruz. Bu da, e, kullanabileceğimiz başka bir şey. Ha, bununla birlikte ya aslında bunu ileride göstermeyi düşünüyordum. İngilizce ve Almancasını da göstermedim. Ama şimdi gidip son tıkladığınız noktanın üzerine gelip çizgi komutundayken farenizle sol tuşa basıp sürüklediğinizde arkadaşlar böyle bir yay oluşturuyor. Nereden sürüklediğiniz önemli. Örnek veriyorum, burada bölgelere ayrılmış durumda. Hani nereden sürüklediğiniz önem arz ediyor. Ee, yani bir kere böyle yanlışta takılırsanız da o bayağı sürecektir. Tekrar da yapabilirsiniz. Ee, size kalmış artık. Burası böyle. Şimdi orta noktayla çizgi oluşturmayı görelim. Midpoint, midline, e, midpoint line diye geçiyor İngilizcesi. Aynen öyle. Ee, gideceğiz arkadaşlar. Noktamızı seçeceğiz. Benim snap opsiyonlarımda bir sorun var sanırım. Ee, ama şurada küçük bir ok var. Belki siz görmüyorsunuzdur. Ee, tam noktayı işaret ediyor üzerine gittiğim zaman. Şu an noktanın üstünde olduğumu gösteriyor. Örnek veriyorum. Şu an çizginin üzerindeyim ve X, Y koordinatlarını gösteren yerin en solunda bir ok çizgiyi gösteriyor. Nerenin üzerinde olduğumu gösteriyor. Şu an uzaklaştım. Sadece X, Y var. Çizginin üzerine geldiğimde de çizginin üzerinde olduğuma ve X, Y'de olduğuma dair, hani X ve Y konumlarıma dair bilgi veriyor. Bunu uca götürdüğüm zaman noktaya dönüşüyor o çizgi. O zaman o noktayı seçeceğimizi belirtiyor. Dolayısıyla bu şekilde, e, orta noktayla çizgi oluşturabiliyoruz. Örneğin şöyle bir şey oluşturalım.
Bir de ölçü verelim. Bu ölçü detaylarına sonradan değineceğim arkadaşlar. Tam orta noktadan bir ucuna kadar yaptım bunu. Hatta şunu yirmi yapalım. Diğer tarafta aynı olacağı için. Şuradan şuraya bakalım. Burası da yirmi doğal olarak. Orta noktaya yaptığımız için bu değer hep e, simetrik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu da ya bunu ben çok kullanmadım açıkçası. Yani ihtiyacım olmadı. Çizgi çizmem gerekiyorsa orta noktasını zaten kendim bulup bir şeyler yapıyorum. Hani tasarım aşamasında o ben öyle daha rahat hissediyorum. Yani bunun için bir komuta ihtiyaç duymuyorum. Dolayısıyla e, belki çok nadirdir. Bir iki defa kullanmışımdır ama yani böyle çok aradığım bir şey değil. Yine de ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Orta noktayla çizgi oluşturma da böyle bir komuttu. Midpoint line. Sıra geldi spline'lara. Şimdi spline'da iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Ee, ikisini de bir çizelim. İlk önce ekranıma komuta tıkladıktan sonra bir tane spline oluşturdum bir komutla. Sonra da diğer spline komutuna geldim. Hemen ikinci bir spline oluşturdum. Bunların arasında çok temel bir fark var. Şimdi her ikisi de kontrol noktalarına sahip. En az iki noktaya sahipler. Ee, ve e, bunlar da birer çizgi olduğu için line komutunun altındaki küçük oka tıkladığımızda aslında e, gruplandıkları yer doğru diye düşünüyorum. Şimdi bunların arasında temel fark şu, arasındaki temel fark kontrol noktaları birinde çizginin üzerinde değil, sanal bölgelerde, gerçekte var olmayan e, sanal bölgelerde, çizginin altında ve üstünde tıkladığımız yere göre. Diğerinde de bu kontrol noktaları arkadaşlar doğrudan çizginin üzerinde. Dolayısıyla ne olmuş oluyor burada? Ben bu kontrol noktalarını e, tabii tasarımda kullanırken ölçümlendirme noktasında farklar görüyorum. Örnek veriyorum. Şöyle yapayım. E, şunu hatta şöyle değiştirebiliyoruz. Burası en tepe nokta diyelim. Burası da buradaki en tepe nokta. Ben bu formları kullanarak üç boyutlu yazıcıdan bir çıktı aldım. Ondan sonra bakacağım ben verdiğim ölçüler doğru mu diye. Ne oluyor arkadaşlar? Ben gelip şimdi şu noktadan şu noktaya kadar ölçeceğim. Örnek veriyorum, burası düz hesap beş olsun. Şu noktadan şu noktaya da ölçeceğim. Hatta şöyle ölçeyim, yan yana dursunlar. Hadi burası da beş olsun. Çok güzel. Ama problem şu. Ee, Ben elimi hani ölçü cihazını alıp artık orada kumpas olabilir, artık elinizde ne varsa ölçmek istediğimde buradaki sanal noktayı ölçemem arkadaşlar. Şunu biraz daha aşağı, neyse. Şöyle dursun şimdilik. Şimdi ben buradaki sanal ölçüleri alıp ölçüm yapamam. Çünkü gerçekten yüzeyin üzerinde değil. Ayrıca gidip buradan ölçüler vermem gerekebilir. Hani üzerine tıklarım bir yere. Ee, ya da üç boyutlu çıktıyı aldıysam şuradan işte son uca kadar ölçebilirim. O da tam bir değer çıkmayabilir. E, dolayısıyla burada esnekliğimiz kayboluyor. Ama gidip ben şurada zaten formun üzerinde bulunan bir noktayı verdiysem ölçümlendirmede, çıktıyı aldığım zaman doğrudan bunu da ölçebilirim. Burası biraz daha kontrollü hale geliyor. Yani şu var. Yani sac e, levha şekillendirme noktasında otomotivde vesaire yani bunu da kullanma ihtimaliniz var. Ben kişisel olarak bunu hiç kullanmadım. Yani belki bir yerlerde de kullanılıyordur ki burada yer almış. Ben de o yüzden anlatıyorum. Burası böyle. Spline'da geçtik. Kontrol noktalarıyla yapıyoruz. Arka planında acayip bir em, teorisi var. Hani böyle basıp geçiyoruz biz birkaç tane tıklamayla çok güzel spline e, eğrileri oluşturuyoruz vesaire ama yani bilgisayarı belki de <laughs> yoran hareketlerden bir tanesi bu spline'ları oluşturmak. Çünkü gerçekten bilmiyorum, en azından teorisi beni yormuştu. Şu an anlatacak kadar bile hatırlamıyorum ama mantığını biliyorum. Yine de anlatamadığım için geçiyorum arkadaşlar. Ee, bayağı zaman oldu çünkü. Şimdi Equation Curve. Equation Curve arkadaşlar, denklemle bir eğri oluşturma, curve aslında, yani eğri diye çevirebiliriz sanırım. Bir çizgi de aslında bir denklemle oluşturulabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla örnek veriyorum. Ee, X ve Y eksenlerinde T'ye bağımlı denklemler yazıp T'nin de en küçük ve en yüksek değerini, T minimum ve min- maksimum değerlerini belirterek bir çizgi, eğri, e, bir çizim oluşturabiliyoruz. Dolayısıyla buraya ben T iki T artı yirmi yazayım. Y'ye de e, diğer videolarda ne yazdığımı hatırlamıyorum ama size de aynı örneği vermek istiyordum. Örnek yani şimdi üç T artı yüz olsun bu da. Biraz uzaklaşıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şurada bir sanal bir şey oluşuyor. Bu tamamen bizim denklemimizden kaynaklı bu şekilde oluşuyor. Ben şuna bir tane daha sıfır eklesem daha da yukarıya gidecek. Evet, şuraya kadar götürdük, örnek veriyorum. Çünkü Y'de Y e, ekseninde hareket ettirdik. E, X'te de örnek veriyorum. Şunu bir sıfır daha eklesem o zaman da şu tarafa doğru, aynen buraya geldi gördüğünüz gibi. Şunu da on T yaparsam biraz daha uzar mı? Bakalım. Ah, tabii bu da şey. Şunu da yirmi T yapalım. Yanlış yazdık değil mi? Şuraya yirmi T yaptık mı arkadaşlar? Boyutlarını da değiştirdiğimizi görüyorsunuz. Aynı şekilde Y'de de hani Y'yi değiştirmeyelim. Şöyle kalsın. T değerini arttırırsak da e, tabii olayın rengi daha da değişecek. Şunu on yaparsak daha da uzayacak yani. Bu da uzunluğunu değiştirmiş olacak. Görmüş olduğunuz gibi. E, tamama tıkladığımızda da bu denkleme göre bir şey oluşturmuş olacağız. Güzel oyun oynanacak bir komut ama işime yaradı mı? Hiç kullanmadım. Yani bazı yerlerde işe yarıyordur eminim. Ee, böyle aynalar, optik alanında vesaire buralarda kullanıyor olabilirsiniz. E, Ama işte çok spesifik bir alanı vardır böyle komutların çok kullanılması için. Dediğim gibi benim çok kullandığım bir alan olmadı. Gelelim Bridge Curve. Bu yani tüyleri ürperten bir komut. Arada kullanabilirsiniz ama yani ben hiç kullanmadım ve kullanmak da istemem açıkçası. İki farklı çizimi seçtim arkadaşlar. Arasında bir köprü oluşturdu. Ama neye göre oluşturdu? Yani tamam, şunu işte güzel akıcı bir şekilde bağlamış falan ama şimdi mekanik tasarımda böyle rastgele çizimlere yer yoktur. Yani bir şey rastgele ise orada bir problem çıkma olasılığı çok yükseliyor arkadaşlar ve diyelim ki tasarımda bir değişiklik yapmanız gerekti. Emin olun o noktada yaptığınız o rastgele hareket sizin esnekliğinizi çok kısıtlayacaktır, tasarımda bir değişiklik yapmak istediğinizde. Kaldı ki e, bu standartları s- hani nasıl anlatsam ya mil geçişlerinde oluşturacağınız o kademelerin gerçekleştiği yerlerde bile şöyle düşünelim. Şimdi bir mil çizecek olsak, örnek veriyorum şöyle bir tane milimiz olsun. Ee, yani siz onu şu an tam hayal edemiyorsunuz ama tamam, şimdi ben buradan işlemeye başladım mili. Böyle ilerliyorum. Buradan yukarıya geçeceğim ya arkadaşlar. Parçanın bu kısmını da artık yukarıya böyle çıkıp işlemeye devam edeceğim ya. Şu şu köşedeki boşluğun bile aslında bir standardı var. Bunları daha sonra deneyim videolarında detaylı anlatacağım. Yani rastgele diye bir şey yok arkadaşlar mekanik tasarımda. Bridge curve tamamen Ben bence formu sebebiyle rastgele bir şey ortaya çıkartıyor. Bu da bizim kullanmayacağımız bir şey. Ama yine de orada olduğu için sizlere anlattım. Evet, yine sona kaldığınız için ve ana dilim olduğu için daha çok bilgiye sahip oldunuz. Ee, böyle arkadaşlar. Bugün de bir video çekebildim. Yorgun argın gelip bu videoları çekiyorum. Umarım abone de olursunuz. Umarım faydası da oluyordur. Yani sadece ben yoruluyorum diye abone olmanızı beklemiyorum tabii ki. Fayda görüyorsanız eee, sizleri de kanala davet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.